Yok artık. Ne diyorsun ya?
Okudun mu? Çok iyi romandır. Okumadıysan alabilirsin. Ama geri getir. Çünkü imzalı.
Ya okudum. Okudum, zorla okudum ve hatırladığım kadarıyla çok iyiydi. <laughs> Burada Kasım 99 yazıyor.
Hı hı.
Sen bunu fuarda mı imzalattırdın?
Evet.
Vay. Ben de o fuardaydım. Yani ben de imza sırasında bekledim bir arkadaşımla.
Gerçekten mi?
Ya. Bayağı büyük bir fanıydı bu kitabın. Çok severdi.
Ne kadar şanslısın. Çok eğlenceli bir arkadaşın var.
Öyleydi. Öyleydi. Bayağı hayat dolu.
Baba bir şey daha diyeceğim. Benim gözümde başka bir şey daha görüyor musun?
Görüyorum. Korkma.
Korkuyorum baba ya.
Ben sana diyorum. Korkma.
Her şey üst üste geliyor ama. Dün Sadri Hoca, bugün Yüksel Amir. Her gün Seren.
O lambayı barınaktan alıp niye eve getirdin? Sabah beni uyku tutmadı, börek almaya gittim. Senin koştuğun sabah. Çıktım, evde kiralık yazıyordu. Gittim iki porsiyon börek aldım geldim. Yazı yoktu. Börekleri kedilere dağıttım.
Yapamıyorum işte baba ya.
Yapacaksın. Yapıyorsun. Gözün gülerken aklın korkuyu çağırıyor. Birinin daha elinden tutacağım. Sonra onu da kaybedeceğim. Aklın sana oyun oynuyor. Lambaya da bakarım. Eve de bakarım. Kendimi de kahrederim. Mutluluktan kaçamazsın evlat, kaçamazsın.
Benim elimde değil ki. Ben belayı mıknatıs gibi çekiyorum yani. Birini daha sevecek olsam zarar görecek biliyorum.
Kedi gibi kuyruğunu kovalama. Kendini de kahretme. Sen kedi değilsin be. Sen köpeksin, köpek. Köpek ol. Az akıl, bol heyecan. Düşünmeden böyle kokluya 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 git. <laughs> Nasıl? Ha? İyi konuştun değil mi? Akşama gelince daha iyisini konuşuruz.
Selam söylesene.
İyi az uyu, sana da gelir o. Uyumuyorsun oğlum, uyumuyorsun. Uyu uyu. Kafa karışık.
Neyse ben kalkayım artık.
Ay saçmalama, sushi söyledim.
Ya bak Ela, ben cidden dün akşam hiç uyumadım. Zaten bu akşam oğlumla yatacaktım. O da olmadı o yüzden. Ben gideyim.
Tamam yat kıvrıl şuraya. Sabah da gider oğlunun yanına kıvrılırsın.
Burada mı?
Evet, yani nasıl olsa eve gitmeyeceksin. Yani birime gideceksin. Orada havasız yerde uyuyacağına yat işte şurada.
Birime gitmeyecektim. Direkt eve gidecektim.
En son ne zaman yalnız uyudun? Ha ben geldiğimde de Barca ile ayaklı başlı uyuyordunuz. Yani bugün de oğlunla uyumak istedin. Ya senin belli ki uyurken böyle bir sese, bir nefese, bir şeye ihtiyacın var. Yani her zaman öyle olmasa da bu aralar öyle belli ki.
Tamam bak şöyle yapalım. Sushi yiyeyim. Ondan sonra eve gidiyorum.
Tamam o zaman kapı çalınca sen açıyorsun. Sushi'yi de sen ödüyorsun. Benim mutfağa gitmem lazım. Aldıklarımı yerleştireceğim yoksa bozulacaklar.
Tamam, tamam.
Heveslenmiştim, bir an için iptal edeceksin sandım. Sabah görüşürüz, iyi geceler.
İyi geceler.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.